Ve öğlen namazının farzından sonra kılınan dört rekat sünnet. <laughs> Yani son sünnet. E hocam biz onu iki rekat kılıyorduk. Arkadaşlar iki rekat sünnet. İki rekat daha katıp da onu dörde tamamlarsanız böylelikle hem sünneti hem müstahabı yapmış olursunuz. Harremehullahu alennar, Allah onu cehenneme haram kılar. Nasıl kılacağız biz bu öğlenin son sünnetini dört rekat? İkindi ve yatsının ilk sünnetini nasıl kılıyorsan öyle kılacaksın. Yani ilk oturuşta Ettehiyyatü'den sonra salli barik okuyorsun. Kalktığın zaman da Subhaneke ile başlıyorsun. Allah Allah, ne kadar büyük bir fazileti var değil mi? Ve men sallahunne ba'del işa, yatsı namazından sonra dört rekat kılarsa kemislihinne min leyletil kadri. Kim yatsı namazının son sünnetini dört rekat kılarsa o gece sanki onu Kadir gecesinde kılmış gibidir. Kadir gecesinde teheccüd kılmış gibidir. Hatta İmam-ı Suyuti'nin bak burada Lubabul Hadis var. Bu şerhi tabi. Burada diyor ki sanki o teheccüd namazını da Kabe'de kılmış gibidir. Bu kadar mühim bu öğlen namazının son sünnetiyle yatsı namazının son sünnetini dörde tamamlamak.